Selam dostlarım benim. Dayıların dayısı Joe Dayı Slot kanalına. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz dostlarım. yirmi K'lık güzel bir kasaylayız. Her zaman olduğu gibi. Her zamanki yerdeyiz. Dostlar bugün farm yapmayacağız. Farm ağırlık vermeyeceğiz. Şöyle bir yedi K'dan satın almayla başlayalım. yirmi K'lık muazzam bir kasayla geldik. Bugün farm istemedik. Siz de farm istememişsiniz. Telegram'da özellikle dayıcım. Farmdansa bir tık böyle bir videonda ne oynadığın oyunda yirmi güzel geldi. Satın almalı devam et dedim. Moonlight alır mısın Prenseska? Ekrana baksana ya. Ekrana baksana Allah'ın cezası. Bir de bir voleyi koyuyorduk. Teh, oh Moonlight bir içeri girseydi artı beş. Dur bakalım. Bir hemen Estan moddan bir çıkalım. Bir full fokus oyuna kilitlenelim. Artı beş de geldi. yirmi x var. Umarım kesmez. Tamam, bu bir işaret. Devamlılığı gelir. Çok erken blok be yavrum. yetmiş üç buçuk katına. yirmi dört çarpan. Severim. Gelsin babacım. yirmi dört çarpanımız var. Muazzam. Güzel bir line olay biter prensesim. Prenses kam. Hadi bakayım. Abi boş geçme. Oyun yavaş akıyor bak, o da güzel. Hızlı aktığı zaman ödemiyor pek ama. Bu da bir totemimiz diyelim. Kırmızının güzelliği. Koy kızım buraya. Şu asanı görelim artık ya. Boş boş oynama orada sağ köşede ya. Baba kesemez, Moonlight alır ya. Al işte be. Şu müzik de biraz etmesin güzel. Şuraya kaldır. Gelirsin prenses. Vay amına kodum, turkuaz da gelecek sarı arkası ya. İşte bu. Mükemmel üç yüz kırk üç katı. Güzelsin prensesim beni. Dayın sana feda olsun. dokuz K kılçıksız. Gelsin abi severiz. Gelsin abi severiz. Böyle olsun canımızı istesin. Vallahi dostlarım on K kafa atacaktım, bir anda hamle değiştirdim, yedi K vurdum ha. Vardır bunda da bir hayır diyoruz. Teke kırmızı gitti gene. Zor ihtimal ama sarıyla ah, almadı işte, almadı. on beşi tut lan, on dokuz gidiyor ayaküstü. Ulan bir artı beş daha tam olurum var ya. Tüh. İşte o zaman çarşı pazar karışırdı dostlar. O zaman var ya istediğimiz gibi oynardık. Anasını sattımın oyunu, güzel ekran. Vallahi yürütebilir. Yavrum kupada yap be. Ay güzelsin. Geçerlisin. Star, sarı. Ulan görüyor musun? Var ya o starı attırmamak için kahpe. üç yüz yetmiş bir katı. Muazzam da. O starı da alsaydın ya vicdansız köpek. Sırf onun üstüne bloklu X koydu ya. Sen nasıl bir kitapsızsın? Sırf onun üstüne bloklu X koydu. Güzel geldi babacığım. yirmi üç K'yız. yirmi üç K'yız. Güzel oyun. Geçerli oyun. Kardan devam. Güzel on altı K başlangıç için muazzam. Şöyle bir amına koyayım oyun gibi senin. Abo. Bir iki tur ısındıralım dostlar diyeceğim de. Bir iki tur böyle yüzden salaklanalım, çalkalanalım bakalım be.
Çünkü musluklar açıksa ne ödeyeceği belirsiz. Şöyle dört tane de bir bin x bir koysak. Muazzam olur da. Mükemmel yakışır ulan girme, ulan girme. Prensesim gene mi satın alsak ya? Şöyle dur bakayım dostlarım. Biraz bir inelim. Yürütmez. Belli abi. Yani oy oy. <laughs> Sen var. İşte bu be. Her şeyi bir arada amına koyarlar. Devam ki Prenseska. on iki K'dan içerideyiz. Devam ediyorsun. yirmi beş x gidiyor Allahsız çocuğu. Ulan çift star. Şu ekrana asterim var. Ulan gidene bak ya. Kötü oldu be. Vallahi kötü oldu. Star gene tek ya. Ya işte girdik ya. Farmdan bir kere girdiğimizde de öde ya. Böcekleme be kardeşim. Anca yeni tuttu da amanım neye sevineceğim ki. Line'a kaldıracak. İkinci taklayı da kaldırmıyor orada baksana abi. Nasıl böceklettiriyor. Yani yapmayacak orada zaten. Son dört. Yani büyük line'ı bir tane de güzel X'e olay biter ya. Güzel geldi burası. Açmaz ama blok alsın. Baksana abi. Teke kupa gidiyor gene. Vicdansız. Şu güneşler ne güzel duruyordu. Kötü oldu be. Ulan on ikiden içeri girmişik. Öde bari yüz, yüz, yüz katını öyle sen de on ikiye alsaydık bari ya. Of prenses of. Vallahi kötü oldu. Billahi kötü oldu. Buna koyayım direkt yapıştır abi. Şöyle bir kılçıksız bir yedi K'ya atalım. Amına koyayım oyunu ya. Hadi bebeğim. Gene kârdayız. Artı ondayız. Şöyle bir güzellik yap dayına. Yürütürüm burayı. Başlangıç X'ini görelim. Tamam geçerli, sıkıntı yok. altı iyi geldi. altı iyi geldi de double'lara başlama prensesim be. Ulan var ya on iki benim çok moralim bozdu ya. Hiç yedi K'yı da kafa atmayacaktım da. Yani en kötü yüz katını ödeseydim be oğlum. Ay çok kötü gidiyor. Vallahi çok kötü gidiyor. Gene saldı. Gene salaklaştı ha. Vur kızım be. İnlesin. beş çarpan geldi buradan. Sarıyı da aldı. Double severim. Bir tane daha bloğu tavın burada. Açmayacak çünkü biliyorum. X toplasın abi son yediye girerken. bin sekiz yüz. Yaz bakayım hanemize prensesim. Yani enteresan, açabilir, açmayabilir. Moonlight zorlarsa vallahi gelebilir. Şimdi yeri ve zamanı. Geçerlisin. Yeşili de alırsın bebeğim. Yeşili alsa turkuaz da yürütecek. Hele Star'a baksana tek. Amına kodumun oyunu. üç iki yüz gelsin babacım. Nemo problema. İnceden son altı. Son altı prensesim.
Vur buraya da. Vur buraya da vur vur. Ne gelse kar artık, yapacak bir şey yok. Direkten dönelim, oyunu kurtarsın kötüden. Tamam da öyle bir X atıyor ki. Yani Moonlight'ı koysan oraya gene almayacaktı da içeri. Sonda yap bir güzellik kızım. Amına koyayım. Yani bugün hiç sonda açmadı dostlarım ya. Vallahi billahi canlar. Dayınız hiç böceklenmesin. on yedi K kılçıksız kârdır. Prensesime spasiba balşo diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Dostlarım, halen kanalıma abone olmayan siz değerli dostlarım, etkinliklerden haberdar olmak istiyorsanız, yani yapmanız gereken bir like, bir abonelik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Prensesim görüşürüz. Hoşça kalın.